Değerli basın mensupları, bugün annem Havva Özyurt'un yaşamını kaybettiği Özyurt Apartmanı'na ilgili açtığımız davanın ilk duruşması Hatay Adliyesi'nde görüldü. Bu dava yalnızca annem için değil, 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden tüm yurttaşlar için yürütülen bir adalet mücadelesidir. Bu yolumuz uzun ve biz bu uzun yolu göğüslemeye de hazırız. Bizim talebimiz her zaman olduğu gibi açık ve nettir. İhmali ve sorumluluğu olan herkes hukuk önünde hesap vermeli. Hiçbir can kaderine terk edilmemelidir. Bu sürecin takipçisi olacağız. Adalet sağlanana kadar mücadelemiz sürecek. Destek veren ve davanın takipçisi olan avukatlarım Senem Sıla Üstün, Hasan Tatar ve Hüseyin Cihat Açıkalın'a, tüm sivil toplum kuruluşlarına ve davada destek olmak için yanımızda olan Alevi Bektaşi Federasyonu ve bileşenlerine teşekkür ediyorum.
6 Şubat'tan beri Alevi Bektaşi Federasyonu olarak 6 Şubat'ta gerçekleşen depremden dolayı mağdur olan bütün vatandaşlarımızın şu ana kadar hepsinin yanında olduk. Hak arayan, bugün de mağdur olan Özyurt ailesinin yanındayız. Bu davanın bütün sürecinde yine yanlarında olacağız. Teşekkür ediyorum.
6 Şubat depreminde mağdur olan, hayatını kaybeden yurttaşlarımızın adalet mücadelesinin yanındayız her zaman olduğu gibi. Bugün de Özyurt ailesinin adalet talebinin yanında olacağız. Gerçek adalet sağlanıncaya kadar bu mücadeleyi hep birlikte devam ettireceğiz. Bizler de bu süreçte Eğitim Sen olarak hep yurttaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Merhabalar, ben Avukat Hasan Tatar. Annesini yitirmiş olan, deprem felaketinde annesini kaybetmiş olan sevgili kardeşimiz Kübra Özyurt, yalnızca kendisi annesi için değil, bütün deprem mağdurları, bütün deprem sonucu adalet arayanlar için büyük bir mücadele yürütüyor. Hem deprem mağdurlarını hem de tüm diğer dezavantajlı kesimleri kapsayan bir dernek kurduk. Başkanı Kübra kardeşimiz oldu. Ben de başkan yardımcısı oldum. Ve çeşitli etkinliklerle gerek davaların takibi gerekse toplumsal farkındalığı artırmaya yönelik etkinliklerle depremin unutulmaması, deprem acısının yüreklerden çıkmaması için deprem acısının hiçbir şekilde bu toplumun belleğinden silinmemesi için bir mücadele yürütüyoruz. Bu dava yalnızca Havva Özyurt'un değil, tüm deprem mağdurlarının bir davasıdır. Gerçekten de iyi bir bilirkişi raporu çıktı. Tüm yetkililerin sorumlulukları ifade edildi raporda. Bu doğrultuda biz tüm sorumluların davaya dahil edilmesini ve yargılanmasını istedik. Şu andaki gelişme bu yönde gibi görünüyor.
Kübra kardeşimizin erkek kardeşi olan Alaaddin de deprem felaketinde 15 saat enkaz altında kalan bir kardeşimiz. O da davaya müşteki olarak katıldı ve davayı o da Kübra ablasıyla birlikte takip edecek. Duruşmamız 30 Eylül tarihine kaldı. Biz sonuna kadar bu davanın hukuka uygun bir biçimde, adil bir biçimde gerçekleşmesi ve suçluların tespit edilerek hak ettikleri cezalara çarptırılmaları için mücadele etmeyi sürdüreceğiz.
Ki duruşmada dosyaya gelen bilirkişi raporu aslında biz hukukçuların ilk günden beri ifade ettiği sadece müteahhitlerin değil, müteahhitleri denetleyen ve aslında kamusal denetim sorumluluğu doğrudan üzerinde olan kamu görevlilerin de kusurlu ve yargılanması gerektiğine ilişkindir. Bu da kamu görevlilerinin yargılanma süreciyle ve ümit ederiz ki değerli meslektaşımın da ifade ettiği gibi cezalandırma süreciyle sonlanır ve Hatay'da yaşanan, Adıyaman'da, Malatya'da, Kahramanmaraş'ta yaşanan bu acılar hukuk önünde bu şekliyle neticelendiğinde, cezalandırıldığında kamu görevlerine ve kamuya örnek teşkil eder. Gerçek adalet ancak böyle sağlanır. Dolayısıyla 30 Eylül'e ertelenen duruşmanın sonucunda da ümit ederiz ki tüm sorumluların cezalandırıldığı, sorumlulukları nispetinde cezalandırıldığı bir kararla sonlanır. Davayı takip eden ve desteklerini bizlerden, hukukçulardan esirgemeyen Eğitim Sen, Alevi Bektaşi Federasyonları bileşenleri ve çatı örgütünün hepsine bugün burada destek amacıyla yanımızda olan dostlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz.